Masalcığım, nasılsın?
İyi.
Ne yapacağız şimdi bugün? Neredesin?
Bir.
Ne yapacağız şimdi bugün? Nereye gidiyoruz?
Pazara.
Pazara. Neler alacaksın?
Bilmiyorum.
Ama sen paranı evde unuttun.
Evet.
Ne almak istiyorsun?
Domates.
Domates. Başka?
Salatalık.
Tamam.
Havuç.
Havuç.
O kadar.
Tamam, ben sana para vereceğim. Sen bunların hepsini alacaksın, tamam mı?
Yaşamıyor. Yaşamıyor.
<laughs> Pazarda görüşürüz. Arya da burada çubuk kraker yiyor.
Hey, durun. Beni çekin. La la la.
Bye bye.
La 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 la.
Pazarda görüşürüz. Durduk. Evet.
Şu çubuk yok.
Evet. Masal ve Arya çubuk kraker yiyor.
Al siz de yiyin.
Size de ikram etti. Siz de yiyin. Afiyet olsun.
Hemen.
Gel. Heh. Seç çorap.
İyi ki doğdun eski sevgilim.
Seç hadi. Masal.
Sevgilim.
Direkt onu mu istiyorsun? Bakayım. Bunu. He, ver.
Bu nedir?
Erkek
Seç hadi çorabını.
Aldım.
Aldın, tamam, git. Paranı da ver.
Kaç lira?
Git sor abi, al cüzdanını.
Önüne sor.
Hayır gel, ben sana yardım edeceğim, al.
Tamam.
Yürü, cüzdanını al, cüzdanını.
Benim önce ne diyeceğim?
Ne kadar vereceğim diyeceğim. Hadi yürü.
Ne kadar alacağım?
Aman Allah'ım. Pazarımıza hoş geldiniz. Kral Serhat'ın ziyaretine gelmiş.
Hadi 10 lira vereceksin.
Gel canım gel.
Git cüzdanını aç, ver abiye ödemeyi.
Maşallah bak. İşte Bloom, Flora, Bedülü Büdülü, SpongeBob, Mickey Mouse, Garfield. Benim adım Hades. Na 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 Serena Serena.
Haydi. Aç cüzdanını aşkım. Buradaydı. Heh, aç orayı. 10 lira pembe parayı çıkartacağım.
10 lira veriyorsun bana canım.
Evet.
Sen
Abiye vereceğim, bana değil.
Teşekkürler.
Teşekkür et.
I love you.
Bay bay. Söyle.
Baba yok.
Vereceğim ben sana para. Hadi iste.
Ne?
Ne istiyorsun?
Elma mı istiyor?
Evet abisi, 1 kilo elma istiyor.
Sen hem iyisin bir tadını da söyle bakalım.
Bir ye bakalım.
O yer mi? Yiyebilir mi?
<laughs> Beğendin mi? Ha, istiyor musun? Tamam. Dur ben sana paranı da vereyim. Ha. O da mı yiyor? Bakalım. Arya.
Bak o da yiyor.
Ne yiyorsun? Elma mı? Evet abi verdi. Güzel mi? Beğendin mi?
Hiç büyümeyin, tamam mı?
Teşekkürler abi. Evet.
Hep böyle kalın.
Teşekkür et abiye de.
Teşekkür ederim.
Hı.
Al bakalım.
Al bakalım simidini. Ver paranı.
Bunları da büyük göremezsiniz.
<laughs> Ben verdim ona.
Heh.
Bak sana veriyorum bak.
Onun parası zaten abisi.
Anne seni tamam.
Ver alırım.
Paranın üstünü de alıyorsun.
Al bakalım. Teşekkür et abiye. Bir de ne diyorsun biliyor musun? Bereket versin diyorsun. Söyle.
Hayırlı günler.
<laughs> Bir daha de. Ne dedin daha demin? Kime merhaba dedin?
Tamam yeter. Başım.
Masal neler aldın? Çorap aldı Masal. Kendi parasıyla çorap aldı. Bak ileride de varmış çorapçı.
Yok çünkü.
Ne?
Başım dönüyor.
Niye? Yok. <laughs> Hadi seç bakalım. Açtın mı poşetini?
Buradan.
Doldur. Tamam. Doldur şimdi salatalıklarını. Güzel seç bak. Yiyebileceğini seç, tamam mı? O güzeldi. Bırak o seçsin. Seç hadi. O kadar da küçük alma ama.
8 lira kaldı.
Hadi koy. <laughs>
Evet, çok güzel.
Tamam hadi. Buyurun.
Ucunu keseceğim zaten.
Doldur bakalım limonlarını da.
Anne sen tut. Ben
Koy oraya poşetini, yaparsın. Yere değil, yere değil. Tezgaha koy, tezgaha.
nereye?
He? Ver, tamam ver. Al tuttum. Doldur limonlarını. Ben limon
Bak bir tane daha koydum. Gördün mü?
gördüm, evet, ben bilemedim. Ver paranı. Ne diyorsun abiye? Kolay gelsin diyorsun. Değil mi? Kolay gelsin de. He.